Kural bir dedik arkadaşlar. Kural bir, yani ilk kuralımız, üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında ise küçük kenar bulunur. Evet. Şöyle gösterelim hemen bir örnek üzerinde. Evet, bu üçgenimiz, A köşemiz, B köşemiz ve C köşemiz. Evet, A kenarı, C kenarı ve B kenarı arkadaşlar. Tabi burada herhangi bir değer vermiyoruz. Sadece hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle bir sıraya koyalım. Diyelim ki en büyük açımız şu A köşesinin açısı olsun. B açısı A açısından küçük olsun ve en küçüğü de C açısı olsun. Eğer durum böyleyse arkadaşlar, o zaman kenarlarda da aynı bağıntı söz konusudur. Yani A kenarı en büyük olacak, ortancı kenar B olacak ve en küçük kenar C kenarı olacak. Neden? En küçük açıya C açısı sahip. O yüzden en küçük kenarda C kenarı olacaktır. Ne diyoruz özetle söylemek gerekirse arkadaşlar? Üçgende açılar ile kenarlar arasında ilişki aynı yöndedir.